Selamünaleyküm dostlar. Ben Uğur Saygılı. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Umarım her şey yolundadır. Kuşları çıkardım. Normalde yine bir uçurayım dedim ama maalesef hani her videoda söylüyorum, artık biliyorum siz de sıkıldınız. Hatta kuşların uçarken görmek istiyorsunuz biliyorum ama maalesef rüzgar çok. Şu an belki hani şöyle dalı göstereyim. Gerçekten kuvvetli rüzgar var. Kuşlar kalktığında bile şurada geriye atıyor zaten. Yani bu sene hava şartları istediğimiz gibi olmadı. İstediğim kuşları da gidip kendi kuşlarımı da getiremedim bile. İster istemez böyle olunca istediğim videolar çıkmadı. Size de böyle sade kuşlar yerdeyken sade böyle bir video çekmek istemedim. Hani uçurup göstermek istedim ama nasip olmadı. Her şeyde bir hayır vardır diyoruz. Zaten şu anda buradaki kuşların da birçoğu yumurtaya yatıyor. Yavruya yatıyor. Yavruya kusuyor diyeyim. İlk çıkan yavrulardan birkaç tanesini zaten gönderdim. Hediye sözüm vardı. Şöyle hatta kaldırıp size de göstermek isterim ama toprak yiyorlar, yesinler. Yavruları göstermeyeceğim bu arada. Çünkü ne zaman göstersem nazar değiyor. Gördünüz değil mi? O takla yatan paslı. Şu an oyuna girdi. Normalde şu an işte onu uçurup ondan iyi bir verim alabilirdim ama denedim. Yani bayağı bir denedim ama rüzgardan dolayı hayvan atıyor sürekli. Arkada da bir de şu olayı da bekliyorum. Onu da göstereyim. Bakın görüyorsunuz arka buğday tarlası. Geçen iki kuş da oraya düştü. Biri hatta çıkamadı. Gittim kendim çıkardım. Hani insanların tarlasına rüzgardan dolayı kuş atabiliyor. Böyle de olmuyor. Hani tarlalar biçilecek zaten, az yakında biçilir.
Biçildiği zaman hani rahat rahat en azından rüzgar da olsa uçurma şansım olur. Böyleyken olmuyor çünkü. Hani bunun bilgilendirmesini de yapayım sizlere. Bu tarz yine kısa kısa video gelsin derseniz de beğenip yorum yapıp yorumlarda belirtebilirsiniz. Buraya da bir şey yapacaktı babam, böyle kaldı. Bu kendi kendine bir şey yapıyor diyeyim. Hayvanlarla alakası yok. Şuraya zaten şu ön kısma, şu gördüğünüz kısma tam şuraya hedef yapacağım zaten. Tam buraya hedef olacak. Kümesin içi bile hala böyle duruyor. Bakın limon kasalarını getirdim. Limon kasalarından bile bir şey yapamadım şu an. Şöyle şuraya göstereyim. Paletleri getirdim işte. Paletlerden kümesleri yapacağım. Dediğim gibi bu tarz video gelmesini istiyorsanız, abi kuşları uçmadan da izleriz diyorsanız yorumlarda belirtin. Kanalıma abone olup destek olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.